Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Mart Perşembe. Ee, epeydir video çekmiyorum. Dün bayağı bir maceralı olaylar oldu. Temizlemiştim ama yine batırmışlar suların dışını. Kuşların çoğunun altında yavru var, yumurta var. Arap'la Dumanlı'yı tekrar buraya getirdim bugün. Şu gözü belki kaparlar diye ama Dedeboz'un oğlu orayı kapmış. Onların yavrusunu daha önce getirmiştim. Şimdi şu kuşları bir kovalayayım diye düşünüyorum ama bu birinci yumurtayı bırakmış. Bir bakacağım. İkinci yumurta daha tam oluşmamış. Uçabilir. Araplarda plastik yumurta var. Dün bu Arap'ı uçurdum. Kaybediyordum az daha. Şu erkeğin de bir ah, tüyleri de elimde kaldı. Bir tane de ön tepe beyazımız vardı. Heh, o da buraya gelmiş. Uçurduğumuz kuşlar bunlar. Bunları bir uçurayım. Dün, dün bu arabı kaybettiğimi düşünmüştüm. Ee, o arada da rüzgarla nereye gittiler? Ee, üçer tane kanadında tüy olan ala erkek havalandı. Da, çatı çatı dolaştı. Onun peşine takip ederken Arap gelmiş, inmiş. Evet, şurada uçuyorlar. Kümese girmiş, hatta yumurtaya yatmış. Sonradan fark ettim. Sonra da ala da akşamüstü bir şekilde damdan dama geldi buraya. Şu çatıdan aşağı indi. Kayıpsız günü tamamladık. Ondan daha önce de ala yavru kaybolmuştu, aşağı düşmüştü. O da bir gün sonra geldi. Bu hafta bayağı maceralı oldu. Rüzgar ee, netlemiyor mu? Kamerada bir sıkıntı mı var? Şu tarafa doğru estiği için rüzgar, e, buraya doğru estiğinde genelde sorun yaşıyoruz, kayıp yaşıyoruz. Şimdi baskaları bilerek bırakmadım. Bakın şey, sazlı Arap bayağı bir e, takla çevirir oldu. Şimdi bunlar o tarafa kayma durumu olursa baskaları bırakacağım. Bayağı bir rüzgar var çünkü. iki üç dakika uçsunlar. Biraz daha zoom mu yapsam diye düşünüyorum. Çünkü bayağı uzaklaştılar. Evet, uza-, uzaklaştılar, net görünmüyorlar.
Bir beyaz bir de sazlı Arap bayağı taklayı çeviriyor. Arap'la diğer beyaz bel kırıyor. Şimdi bir, bir baskı bırakalım. Şu dişiyi bir bırakayım, çok uçanı. Kuşları bir buraya çeksin. O da yetmezse sonra öbürünü bırakacağım. Evet, geldi. Kuşlar onu görünce tarafa geldi. Daha bakın sazlı yukarıda oyun yapıyor. Bayağı bir taklayı çoğaltmış. O yüzden de çok yükseğe gidemiyor artık. İyi oldu. Riski azalttı. Bakın orada sıka düşmesi yakın bu kuşun. Kuyruğunu bantlamak gerekebilir yakın bir zamanda. Bak, onu takip ediyorum ben şimdi. Neyse ki bayağı nefeslendirdik. Kargalar da onlarla birlikte uçuyor. Başımıza sıkıntı çıkarmasalar bari. Kuşların ikisi siyah olunca kargalar onları karga mı zannetti artık, neden bilmiyorum. Evet, dördü açıldı. Sazlı orada kaldı. Ben sazlıyı takip edeyim. Evet, Arap da alçaldı. Diğerlerini de alçalttı. İyi oldu. Hala çeviremedi Arap. Kuyruk tüylerinden atmış iki tane dişi. Yavru tüyleriyle duruyordu. Onun kuyrukları değişmemişti. Kanatları da hiç değişmediler aslında. Evet, taklayı tersledi sazlı Arap. Beyazlardan biri de galiba ön tepe olan. Emin değilim. Bir tanesi çeviriyor. Diğeri zaten bir yumurta yaptı. İkinciyi yapmadı. Aslında bu kadar uçması bile mucize. Düz olanın. Bilbo ile eş olan. Bilbo dediğim mavi Oyun kuşuyla eş. Onlardan ikişer tane yumurta çektim. Bu üçüncü yumurtaları artık yatırsam mı bilmiyorum. Beyazları, ön tepeyi. Şeyin ikinci yumurta yanlış hatırlamıyorsam. Bilbo dediğimin. Bayağıdır da uçuyorlar. Neyse, rüzgar biraz hafifledi gibi. Çok savrulmuyorlar. Yine uzaklaştılar. Öbür baskayı da bırakayım. Nerede bu kız? Gel bakalım. Hepsinde yavrusu var. Kuşları bir çeksin buraya. Evet. Alçaldılar. Dün bayağı yordum kuşları. Bayağı uçurdum. Yani bir yirmi yirmi beş dakika uçmuşlardır. Bir seferde. Daha iki kere uçurdum hatta. İlkini hatırlamıyorum, süre tutmadım ama bayağı bir nefeslendiler. Böyle on dakikayı on beş dakikayı rahatlıkla deviriyorlar. Ama baskaların yavruları olduğu için küçük, çok e, uzun uçurmak istemiyorum. Onları yormak istemiyorum. Yavru bakıyorlar. Sazlı Arap taklayı arttırdığı için yavaş yavaş diğerlerinden ayrılıyor.
Evet. Videonun on dakikayı doldurmasını bekliyorum. Sonra kuşları açacağım. Çok uzun uçurmayacağım. Bu şekilde çekmesi de zor oluyor. İnsanın boynu ağrıyor. Gene yükseldiler. Bir kere daha alçaltacağım bunları. Her seferinde alçaltıyorum. Bu sefer erkek baskayı atacağım. Nerede o? Burada. Evet. Alçalsın kuşları. Evet, hemen bir tanesi alçaldı zaten. Arap mı? Evet. Evet. Araplar çok atımlı. Çok yüksekten atabiliyorlar. Bu erkek çok uçmuyor zaten. Uzun süredir yatırdığım için yavru da bakıyor. Şimdi kuşları alçaltmak için kullanıyorum. Yüksekte de bu arada atmaca dolaşıyor. Gökte ama o. Evet. Net çıkmıyor ama bayağı yüksekte. Ben kuşları bir açayım. Zaten on dakikayı geçtiler. Hiç risk almayalım. Kuşları görüp diğerleri insin. Tepemizde dolaşıyorsa sıkıntı. Bayağı bir alçaldılar. Bakın Arap nasıl geliyor. Diğer Arap da geliyor. Bir takla, bayağı bir takla atıyor. Evet. Yavaş yavaş taklayı sıklaştıracağının belirtilerini veriyor. Geliyor. İndi. Bayağı bir yorulmuş. Bakın şu kuşu hiç uçurmadım, takla atıyor. Dumanlı Dedeboz'un kızı. O da güzel bir kuş. Nerede bunlar? Ha. İki baskayla iki beyaz. Ben şöyle saklanayım da bunlar rahat insinler. Evet, baskalar. Bakın hala inmiyorlar. Pırıltı vermeme rağmen.
Bir tanesi indi. Bir baska iki beyaz mı kaldı? En çok uçanlar bunlar zaten. Daha sökük olmamalarına rağmen yüksekte gökdoğan'ı gördüm. Tam tepemize dönüyordu. Hamle yapacak gibi. O yüzden hemen kuşları alçalttım. İyi ki yükselmelerine izin vermemişim. Kesin beyazlardan birinin başına bir iş gelirdi. Artık Dumanlıyla Arap da epeydir dışarı çıkmıyorlar. Gerçi bunları bir ara getirmiştim buraya. Eş bozunca geri götürmüştüm ama fazladan bir yavru büyüttüler ve geldiler tekrardan. Aslında şu küllü yavruyu da kovalamam lazım artık ama hava şartları pek müsaade etmedi. Nerede bunlar? Gene yükselmişler ya. Kuşlar hava serin oldu mu uçmak istiyor. Evet, alçaldılar biraz. Baskı tam iniyordu, vazgeçti sonunda. O hangisi? Bir tanesi taklayı çeviriyor ama sesini duyuyorum ama çatı altında olduğum için tam tepemde göremiyorum şu an. Hiçbiri de kanat çırpmıyor ki kuşlar insin. Gel. Evet, ufaklık da çıktı. Bu da dumanlıyla Arap dişinin son yavrusu. Evet, baskı dişi indi sonunda. on beş dakika falan uçtu. Evet, yumurtası olan beyaz. İkinci yumurtayı daha iyi bırakmadığı halde bu kadar uçuyor. Evet, bu da ön tepe olan. Bu arada bunların kanatlarının, baş kanatlarının ikincileri değişiyorlar. Yani aslında uçmamaları gereken bir zamanda ama kanları çok hafif uçuyorlar.
Evet, video da bayağı uzun oldu. Kuşların hazır hepsi inmişken ben size bir içeriği göstereyim. Bak, Arap gelmiş yatmış yumurtaya. Buradaki limonlu yumurtladı ama bunları yatırmayacağım. Beyazların yumurta delinmiş, çıkacak herhalde. Bunlar çift tepe kulağıyla genç limon, çift tepe limonun yavruları. Burada tek mavi yavru var. Bunun yanındakini kaybettik. Burada bir beyazla bir mavi var. Ee, burada arka tepe açık limon yavrular var. Burada çift tepe kula ve açık limon yavru var. Diğerleri de yumurtalarına yatıyor. Bir tek beyazlar gelmemiş, yatmamış. Bu da Bilbo ile beyazın ilk yumurtası. Biraz keçeyi kaydırmışlar, onu düzelteyim. Evet, şu be-, ön tepe beyazın içeri girip yumurtaya yatması lazım. Kuşları ürkütüyordum az daha. Evet, ön tepe beyazın girip yumurtaya yatması lazım. İhtiyar baskı erkek. Bunu normalde uçurmuyorum ama yavrusu olduğunda kendi kendine kalkıyor böyle. Genelde de şu karşı çatıya konuyor. Net gözüküyor mu bilmiyorum ama şuraya konuyor. Şimdi gelir birazdan. Evet, geldi. Zaten yavru beslemekten suratı kirlenmiş. Şimdi kuşları aşağı indireyim. Tekrar kalkmasınlar. Evet, artık şunları kümese sokma zamanı geldi. Geç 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 geç. Geç geç. Bu ala kalkmasın. Bu alalar rahat durmuyor. Geç. Geç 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 geç. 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 Bir tane de aç serçemiz var. Buradan ayrılmıyor. Geç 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 geç. Hadi geçin. Hadi geçin. Geç. Biraz daha uzun bırakırdım aslında ama ön tepe beyazlar açınca yatmıyor yumurtaya. Yumurtalar da çıkmak üzere. Ölmesin yavrular. Hadi geç. Hadi ufaklık, sen de öğren girmeyi. Hadi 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 hadi. Hadi. Heh, aferin. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Geç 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 geç. Bunları bazen içeri sokmak biraz uğraştırıyor. Geç. Hadi küllü, hadi rahat. Evet, bu kadar. Hadi bakayım. Kapıyı açın, kapıyı açın. Evet, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Böyle bir uçum bir açışta ne yaptım baştan sona çekmiş oldum. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.